Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Among Us saklambaç oynayacağız. Yanımda Nefize, Ebrar, Beyza, Zümra var ve Ela var. O zaman başlayabiliriz. Konuşsanıza.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Beyza oyundan çıktın söyleyeyim.
Ben düştüm ama ya böyle olmaz ki.
Arkadaşlar sesimi kapattım.
Oyundan düşmeyin.
Şurada benim görevim varmış. Saklambacı bilmiyorsanız anlatayım.
Dakika olunca.
Imposter karanlık görüyor her yere. Bizi yakalamaya çalışıyor ve rapor etmek ve düğmeye basmak yok.
Şu an oyundasınız değil mi?
Evet.
Haha, onlar benim sesimi duymuyor. Acaba Zümra mı diyeceğim de değil sanırım. Çünkü Zümra görev yapıyor. Bakalım buradan gidelim. Nefize'ymiş.
Karşıma iki tane ceset çıktı. Hiçbirisini raporlamadım. Şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs>
Nefize var ya, senden şüphelenmedim değil. Şüphelendim senden.
İki kişi ölmüş olarak gördüm. Bir tanesi mordu. Mor kim? Eloş.
Men Eloşku.
Kimdi bilmiyorum.
Geliyorum.
Ben ceset görünce raporlamıyorum. Çünkü
Ne diyeceğini bilmiyor.
<laughs> evet. Sonra kim hemen bana söyleyecek sonra ben değilim ama. Sıkıntı orada.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten aşağıda az sonra görürsünüz. Benim arkadaşlar. Mikrofonumu kapattım. İyi de bu saklambaç değil ki.
Geliyor.
Geliyor Ebrar.
Ben biliyorum ne sesini
Saklambaç gibi de yapmamışlar.
Sesini aç.
<laughs> Görüntüyü kapatmışlar. Sabotaj da yok ha, onu da söylemeyi unuttum. Sabotaj da yok.
Bence de olur.
Onu da söyleyeyim. Ama şu an bana gayet normal geliyor.
Su, su, su. Var ya su.
Saklambaç oynamıyor muyduk?
Beni öldürdü. Önümde öldürdü. Oraya pusu kurdum. Ela belki bende gider diye. Önümde öldürdü, sonra girdim bakayım vente girmişim diye. Su vardı orada. Su Ela'yı öldürdü.
Hayır.
Hayır.
Bence Beyza haklı çünkü Beyza'nın heyecanı yani Beyza'nın o tür şeyini çok iyi bilirim. Su.
Beyza neden biliyor musunuz?
Bence su.
Ben oradaydım, Ela'yı öldürdü.
Çünkü Ben size şunu söyleyeyim. Bence suydu. Su bakayım. Evet, suydu çünkü dedi ki saklambaç oynamıyor muyduk dedi.
Elendim ben.
Yani saklambaç zannettim.
Yo, saklambaç olmadığını biliyordum. Çünkü karanlık değildi.
Ebrar gel, geldi tam.
Ben başlatıyorum.
Hain su. Hain su.
Aa, siz imposter olunca iyi ama.
Ela da beni öldürecek. Beni pusu kurdum Ela'ya.
Arkadaşlar yine sesimi kapattım.
Çok yanlış düşünüyorsun Beyza. Bak. Artık su da
Bir dakika şuradan gideyim ben.
seni öldürebilirdi ben olsam.
<laughs> Beni imposter sanıyor. Ben imposter değilim. Bence Beyza suçsuz.
Emin olduğun zaman veya birini gördüğünde şey yap. Rapor çağıracağım diye
Kim olduğunu
Beyza suçsuz. Nefize bence katil. Ela da değil. Herkes girdi içeri. Ben niye Beyza'yı takip ediyorum ya?
Bir. Yani hemen
Beyza değil, Beyza değil. Beyza hiç değil.
Aynen öyle.
Çünkü Beyza olsaydı öldürürdü. Sua oldu <laughs> adım.
Böyle bir mi var?
Beyza evet beni şu an sanıyor ama değil. Aa, Ela ölmüş.
Nerede bulundu?
Ela benim
Ela mı? Ebrar ölmüş.
Söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar.
Konuşsun. İlk önce herkes tek tek konuşsun.
Ben
Ben konuşayım mı ilk?
Tamam.
Konuş.
Ondan sonra ben konuşmak istiyorum.
Sonra da ben.
Şimdi, şöyle oldu.
sonra ben.
Ben tamam ilk ben konuşuyorum. Sıra benim. Nefise yazıyor ya orada ben. Şimdi şöyle ben kafeteryadan aşağı indim.
Tamam.
Shields'da görevimi yaptım. Hani o var ya böyle renkler var. Kırmızı, beyaz.
Hı.
Oradan çıktım elektrikale girdim. Elektrikalde 6 kişiydik. 5 kişiydik. Kaç kişiydik hatırlamıyorum.
Vallahi kaç kişiydik?
Buradaki tamam. Kill o zaman yoktu. Kill yeni alındı ve ben sol taraftaydım. Sol tarafta gezdim işte reaktörde görevimi falan yaptım. Ardından tekrar elektrikale geldim. Ondan sonra da body bulundu. Yani burada benim olma şansım sıfır diye düşünüyorum. Zümra konuş şimdi, sen neredeydin?
Ben söyleyebilir miyim?
Tek tek söyle.
Ben
Ela sonra ben.
hani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bir tane bir yer vardı ya. Tam oraya girdim. Duyuru yapıldı. <laughs> Yani ben görevlerimi yapıyordum.
Ben tamam.
Söyleyebilir miyim?
Ben söyleyebilir miyim?
Selam.
Ben şahit oldum da çünkü.
Ben de şahit oldum da.
Yani gördüm ama ben değilim ben.
Ben şahit olmadım ama
Bir
Beyza,
eminim kimler olmadığına.
konuşabilir miyim lütfen? Ela.
arkadaşlar Beyza değil. Ona çok eminim çünkü
Evet değil.
Evet.
Beyza'yı gördüm. Yanıma geldi. Hatta aynı anda ofisten
Beyza, Beyza.
Rapor yapacakken Beyza önce yaptı.
Ben söyleyebilir miyim?
Daha yeni geldik sonra aynı anda girdik içeri hatta.
Su konuşsun. Su konuşsun.
Bir dakika. Bence Beyza ve Zümra değil. Ay Zümra dedim. Beyza ve Nefize değil. Çünkü biz onlarla yan yanaydık. Hatta Beyza'yı takip ettim ben. Acaba o mu beni öldürecek mi diye. O beni imposter sandı tabii. Ama ben onu takip ediyordum, test ediyordum.
Evet, takip ediyor.
Beyza hiç değil zaten, ondan eminim.
Gördüm ya rahatladım.
Nefize de değil. Nefize olsa iç içe girdiğimizde öldürürdü bizi.
Ben şu anda Nefse ve Beyza'dan şüphelenmiyorum. Ela ve Su'dan şüpheleniyorum. Su'dan
Ben değilim.
Bence Ela ve Su değil.
şüpheleniyorum biraz daha fazla. Ebrar kim?
Bak söyleyebilir miyim? Ben Nefize olarak düşünüyorum. Nefize ya da Zümra.
Bence Nefse değil.
Bence de Nefize değil.
Neden ben olarak düşünüyorsun? Neden ben olarak düşünüyorsun?
Evet, neden o?
Imposter olmadığına hiç böyle konuşmak için ilk sıra almaya ya da konuşabilmeye
Hayır, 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 hayır.
Onca
falan böyle şey yapmadım. Onun
Alakası yok.
anlattı kız.
için öyle.
Öncelikle şu, olay şu. Mesela Nefise, Zümra, Elosta, Beyza, Su yazıyor ya orada sırayla. O yüzden ilk sıra benim olduğu için ben konuşayım. Ben artık aradan sıyrılayım. Çünkü ondan sonra suçlamalar başlayacak ve herkes
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Oy ver. Ben
İlk defa benim adım Su oyunda. Normalde Marslı yapıyordum bildiğiniz gibi. Ama ilk defa Su yaptım.
Garip garip her zaman
Çünkü Marslı deyince kim olduğundan emin olmuyorlar. Aramıza kalsın.
saçmaladığını düşünüyorum ve kendi üzerinden çekmeye çalışıyor bence.
Ben zaten hep öyleyim de.
Bence skip atalım ya. Zaten görevlerden
Bence de.
Ebrar.
kazanacağım en az görevim kaldı.
Skip'e basıyorum ben.
Hayır, bence Su ya da Ela bak. Su ya da Ela çıkmazsa var ya.
Ben değilim.
Su ya da Ela.
Konuşabilir miyim?
Su o zaman.
Konuşabilir miyim?
<laughs> Direkt su.
Bir konuşabilir miyim?
Ha, konuş.
Konuşabilir miyim? Su ve Ela asla değil. Su beni kaç kez takip etti. Ben
Oylama bitti.
Belki seni kandırmaya çalışıyor. Belki sana güven kazandırmaya çalışıyor. Nereden?
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım.
konuşabilir miyim? Bir konuşabilir miyim?
Açık kalırsa yoksa benim ne olduğumu anlarlar.
Yanımda iki kapıda vardı.
Değilim ama olsun. <laughs> Anlamasınlar.
O
Bence Zümra. Neden biliyor musunuz?
görev yaptığını gördüm orada.
Çünkü Zümra çok şüpheli geziyor arkadaşlar.
Ve şey yapmadım.
Zümra olmuyor olsaydı çok şüpheli gezmezdi. Aşırı şüphelendim ya. Nedense Zümra'dan aşırı şüphelendim. Neden diye sorarsanız açıkladım zaten. Çok şüpheli dolaşıyor. Nefize %100 değil. Zaten kameralara bakarsınız. <laughs> Kameralar değil. Videoya bakarsanız anlarsınız kim olup olmadığını. Ne? <laughs>
Beni niye öldürdün?
Ne?
Ben masumum. Niye?
<laughs> Arkadaşlar beni inandırdınız.
Bu arada Radyatörde
<sighs>
Neden beni hep suçluyorsunuz Ela? Sana soruyorum.
Ayıp ya.
Dikkat çekmedim çünkü ben o kili oyunun başında aldım.
Nefise direkt beni öldürdü. Oyunun başında direkt öldürdü.
Nefise gerçekten hiç dikkat çekmedin. Yine bir imposter. Kapadım mikrofonumu bir dakika. Heh, tamam. Şimdi Nefize olabilir çünkü Nefize çok imposter oluyor. Şu an şüphelendim Nefize'den. <laughs> Söyleyeyim. Tamam. Normalde o görevi hep tekte yapıyorum ya. Kameralar izleniyor bakın. Bir dakika. Beyza nereye gitti? <laughs> Sanırım Beyza burada değildi. Yok değilmiş. Burada benim görevim var. Beyza sanırım. Sanırım Beyza. Bir dakika. Kim? Ho, kim? Heh, tamam. Şimdi sanırım Beyza, evet. Beyza olma riski çok fazla. Çünkü Beyza çok şüpheli geziyor. Niye bu kadar şüpheli gezdiğini anlamadım ama çok şüpheli. <laughs> Ben de hep şüpheli geziyor diyorum. Yanılırım inşallah.
Aa, Ela'nın
Şimdi konuşalım.
Var ya, tam Beyza katil diyordum. Beyza öldü.
Bir şey söyleyeceğim. Bekle, bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben sağ taraftan geldim. Zaten o oyunun başından beri sağ tarafta oynuyorum. Hep sağ tarafta geziyorum. Navigasyonda görevlerimi falan yaptım. Ondan sonra aşağı indim. Suyla karşılaştım. Zümra storage tarafından geldi. Sonra biz o tarafa giderken suyla Zümra geri döndü. Kili nerede buldun?
Bak ben nerede buldum biliyor musun? Admin'in biraz aşağısında buldum. Admin'in oradaki aynen.
Storage'da. Storage'da buldum. Tamam, ben sana söyleyeyim. Ben sağ tarafta geziniyorum. Zaten kameradan çıktıktan sonra oraya gittim. Kameradan gördüysen sen beni. Orada geziyordum. Oradan sonra navigasyon bir ara kameraya geçtim.
Kamerada değildim ben.
Arkadaşlar bu arada ki imposter olursam bu sefer öldürdüğümü rapor edeceğim.
Sonra navigasyonda görevimi yaptım. Çıktım. Aşağı indim. Su ve Zümra ile karşılaştım.
Bir dakika falan sonra.
Sonra Su ve Zümra ile karşılaştım.
Yoksa benim olduğum çok çabuk anlıyorlar ya.
Zümra storage'dan geldi. Sonra bizim oraya doğru gittiğimiz görünce geri döndü. Sen raportladın. Yani Zümra olma olasılığı bence yüksek.
Bence de
Bir
Ben şöyle
Zümra
şey
düşünüyorum.
olabilir.
söyleyeyim mi?
Ben Zümra olsa sen hiç yoktun.
Siz niye beni
Yani görevini yapmış olabilirsin. Oradan bir şey söyleyemiyorum. Ben Zümra ve ya da ben senden de şüpheleniyorum şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Siz
İkisi olabilir.
Ben görevlerimi bitirdim.
elektriklerde 4 kil gitmişsiniz. Dur dur dur.
Ben görevlerimi bitirdim. Yalnız Nefise ben kendimin en son nereden çıktığımı bilmiyorum. <laughs> Sen neden, nerede, nasıl biliyorsun? <laughs> Bence Nefise ama. Ben Nefise'den şüpheleniyorum.
Şu an eşit çıktı durum.
Ya neden biliyor musun?
Ben aynı zamanda sudan da şüpheleniyorum.
Ebrar bak, Ebrar, Su. Üçümüz de elektrikteydik farkındasınız.
Yine sesimi kapattım arkadaşlar. Yine duyamıyorlar. Muhtemelen Zümra. Neden biliyor musunuz? Şüpheli. <laughs> Az önce de şüpheli dedim Zümra için. Çıkmadı. Ya Nefize ya Zümra. Ama Nefize iyi savunuyor veya çok iyi yalancı. Nefize sana şu an yalancı demiyorum. Bu videoyu izlersen söyleyeyim. Aa, biri ölmüş. Zümra değilmiş. Ben yine Zümra kesin diyordum ve Zümra değilmiş. Zümra'yı ölü buldum bu sefer de. <laughs>
Benden kötüleşmeyin abi ya.
Ben değilim. Bak Su gerçekten şu an şey yapıyor. Bence geçenkinde de self report attı. Çünkü ben storage'dan geldim diyorum. Orada kill yoktu diyorum. Bir söylüyorum. Ela diyorum. Ebrar bana güven. Bence Ebrar bana güven.
Ben değilim.
Bana güven. Gerçekten.
Bence eminim.
Bence Nefize.
Bana güven.
Yapmayın.
Su gerçekten bana güven.
Ben oyumu verdim.
Lütfen. Bak
Bana
Eminim ki
kaybedeceğiz.
Tamam.
Ben değilim.
Nefise değildir yani. O kadar eminim.
Ben değilim.
Kaybedeceğiz. Ben sana Ebrar diyorum.
Su ben değilim bak.
Sen de olabilirsin ama Ebrar diyorum.
Su ne? Su ben değilim. Su ben değilim bak.
Bak Su.
Allah yemin ederim ben değilim.
Ne kadar iddialı.
Ben sana tek tek ne yaptığımı anlatıyorum.
Yemin etmek yok.
Bak ben şunu söyleyeyim.
Tamam yemin etmek yok ama ben değilim.
Değil bence.
Ben tek tek ne yaptığımı anlatıyorum. Ebrar hiçbir şey anlatmıyor. Diyor ben gittim gördüm falan diyor.
Anlatırım, anlatırım.
Hayır anlatmıyorsun. Bence Ebrar yani ama yine de sen bilirsin.
Sen neden anlatıyorsun biliyor musun?
Nefise Ebrar bak en çok Nefise oldu şu an Nefise'nin olma olasılığı
Sen
Beyza öldün sen lütfen susar mısın?
daha çok. Ölenler konuşmasın.
Tamam, ben Nefize'ye güveniyorum.
Hayır, Nefise. Nefise bak Nefise bana güven. Nefise. Bana güven Su bana güven.
Su bak çok ciddiyim. Ben tek tek ne yaptığımı anlattım size.
Su bana güven.
Yalnız o arada kaldı farkında.
Kanka tamam Nefise
Verdim.
Kazandım,
kullanma.
Ya Allah aşkına Su, senin aklın yok mu bak?
kazandım, kazandım.
Su.
Kesin Nefize değil mi?
bekleyin bir.
Sen, Ebrar ve ben elektrikteydik.
Suya bekleyin bir. Bir konuşabilir miyim? Ben bir konuşabilir miyim? Bir konuşabilir miyim?
Abi ben size ne diyorum siz anlamıyorsunuz ya.
Nasıl biliyorum?
Diyorum ki Nefise ilk başta konuşmaya başladığında kendidir ve kendisine suç verilmemesi için konuşuyordur.
Imposter'dır anladınız mı?
Onun için Nefise'dir.
Mantıklı.
Bak zaten biz Ebrar ve Su'yla elektrik odasında kapıda böyle
Böyle yapıyor. Bu böyle yaptığında Nefise
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
bak.
Ben neden hep haksızı oyluyorum?
Dışarıdaydı.
Öldürseydi bile öldürür.
Çok kötü. Hep haksızı oyluyorum. Bu bir hile gibi bir şey. Üstüme oynadılar. Ebrar'ın üstüne oynadı Nefize. İnandırdı da. Bakalım. Zümra değil. Bundan eminim. Zümra şu an takip ediyorum ama o değil.
Benim burada değil. O zaman kafeteryada varmış. Şuraya bakayım. Nefise de değil. Veya Nefize bilmiyorum. O kadar çok oluyor ki. <laughs> Nefize o kadar çok katil oluyor ki arkadaşlar. Yani ne bileyim ya. <laughs> Çok fazla oluyor. Şimdi ben ölmeyeyim yeter. Herkes mikrofonu kapatmış bu arada. Ha, Zümra gülüyormuş. Şuradan. Tamam.
Niye okumuyor ya?
Vallahi.
Elektralde var.
Tamam, şu an okudu.
Nefise düzeltti. Imposter olsaydı düzeltmezdi. Şu an herkesi <laughs> değerlendiriyorum.
Geziyoruz kanka.
Zümra, Zümra, hayır hayır Zümra.
Ne demek? Benim sinirimi bozan bir kelime ama. Ya sen niye?
Heh, Ebrar da olabilir. Hiç güvenmiyorum hiçbirine. Aa Ela ölmüş.
Nerede buldunuz?
Nefise, ay Nefise diyorum. Sen şu an nerede buldun Beyza?
Yanında.
Nerede?
Nerede? Bir daha söyle.
Ya böyle cızırtılar geliyor, öyle bir şey yapıyorsun ya, bir görev var ya, kapatıyor.
Radyo odası, radyo odası.
Ha.
Her radyo odasının önünde buldum.
Communications mı?
Arkadaşlar ben öldüm ama bir şey söylemek istiyorum.
Radyonun olduğu yer işte ya.
Niye beni hep yem olarak kullanıyorsunuz? Allah rızası için bir kere de ben yem olmayayım ne olur ya.
Normalde ilk ben ölüyorum Ela, sonra sen ölüyorsun bak. Bu sefer sen oldun.
Arkadaşlar muhtemelen Ebrar değil.
Yok yani siz konuşun
Başka Nefize olabilir.
Arkadaşlar ben
Çünkü Nefise çok fazla imposter oluyor. Veya Zümra.
Hayır. Ebrar yanlış düşünüyorsun.
Beyza olamaz çünkü hemen ölü buldum lan <laughs> dedi. Beyza bence değil.
Evet dedim.
Bence de değil Beyza.
Tamam, şaşırma ifadesinden diyebilirsiniz.
Beyza'nın biraz böyle şeylerinden gidersek. Nasıl güvenmek?
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Biliyor musun ben
Dur dur dur. Ebrar sen konuşmadan önce söyleyeceğim. Şimdi bunlar birbirlerine böyle bir safe'letiyorlar Zümra ile Beyza. Şunu söyleyeyim. Bak bunlar birlikte geziyordu zaten.
Evet.
Ardından yine gezmeye başladılar. Zümra ben body buldum demedi. Zümra da ben buldum demedi. Beyza ben buldum dedi. Benim aklımda şu var. Bunlar acaba birbirlerine vent atmış. Sonra da birbirlerini koruyor olabilirler mi?
ama birbirlerine vent atamazlar.
Hayır.
İkisi de imposter değil.
Hayır, biri imposter olup birbirlerini koruyor olabilirler mi?
Evet. Öyle bir şey oluyor.
Hayır. Evet.
Ama bak Su
Evet.
Ben öyle
öyle bir şey oluyor diyorsun da şu anda öyle bir şey yapmıyoruz.
Ben Zümra'dan şüpheleniyorum.
Çünkü üçümüz birlikte bir odaya giriyorduk. O zaman öyle birbirimize impostor olduğumuzu söylüyorduk ama şu anda yapmıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Zümra'ya bir şey yazacağım.
Evet. Ve o günden beri zaten onu yapmayı bıraktığımız gün kaç
Bakın.
Çünkü ben sildim oyunu, sonradan tekrar yükledim.
kere Zümra'nın beni öldürdüğü gündü.
Skip attım.
Ona ben öldürmeye
Benim bir infom yok.
Biraz hile gibi oluyor ama diyorum
Skip atalım mı? Ben
Dün Among Us'ta duyunca
ki şu an
kimseyi görmedim.
hemen indirdim.
Zümra'ya bir dahakine beraber dolaşalım mı diyorum Zümra'ya.
O yüzden.
Skip atalım, ben kimseyi görmedim.
Ben de görmedim.
Tamam o zaman bakalım kim öldü.
Ben şurada birkaç kişiden şüpheleniyorum diyeceğim ama zaten hepsinden <laughs> şüpheleniyorum.
<laughs>
Ama bak bir kişiden şüphelenmiyorum.
Beraber
O net.
dolaşalım
Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer Zümra
Ben de Zümra'dan
mı?
saçmalamıyorsa, normal konuşuyorsa Zümra'dır.
şüphelenmiyorum.
Beraber dolaşalım mı dedim.
Ne Nefiseydi değil mi? Aklımızın ucundan geçti.
Ya abi var ya. Nefsiyi bir anda böyle bir geçtim sonra gitti.
Ama oyundan çıktı şu an.
Ebrar'dan şüphelenmiyordum. Ben hiç Ebrar'dan <laughs> şüphelenmiyorum.
Şu an Nefise, ay Nefise dedim.
Şanssız bir insanım. Ben asla imposter
Zümra'ya yazdım. Bir dahakine beraber dolaşalım mı yazdım.
Yani şansım Ebrar sen geldin.
Şiş yaptım bir de.
Imposter olma şansım gitti. Birkaç kere, 2-3 kere falan aldım ben biraz önce. Sen gel.
Biri geliyor. Ela geldi.
Ben çok şanssız bir insanım arkadaşlar.
Başlat.
Ben neden Ebrar'a güveniyorum acaba?
Güven bana bir şey olmaz.
O kadar oturdum yanında yani olabilir belki.
Bir dakika.
Aynen o kadar olabilir ya. Biz seninle bayağı oturmuştuk.
Sen bunu mu?
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
O video bu arada 20 dakika olmuş. Mikrofonum kapalı şu an.
Zümra senin bana dediğin
Ebrar.
Herkes öldürdüyse.
admindeki o görev yapma şeyi var ya.
Bir dakika ya. Ebrar Vent'ten mi çıktı?
Ama hala
Sanırım Ebrar Vent'ten çıktı.
Ha, iyiymiş.
Emin değilim ama sanırım Vent'ten çıktı.
Beni koruyor ne ben sihirleri yapmışsın.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ebrar sanırım <laughs> Vent'ten çıktı.
Neredeyim?
Hiç olmuyor ama ondan da biraz garip.
Bak beni öldürme.
Arkadaşlar cesedini buldum.
Nefise ölmüş.
Ela da hep.
Nerede buldun?
Arkadaşlar biri double atmış hem Nefise'yi hem Ela'yı
Ben.
Bir dakika, Beyza değil.
öldürdü.
Bak ben değilim, Zümra da değil.
Ebrar sana güvenilir mi?
Bence Ebrar.
Bak Nefise nerede buldun?
Birisi double
Bir
Güvenilir mi?
atmış, birisi double atmış.
konuşabilir miyim lütfen bak.
Ben değilim, ben konuşabilir miyim? Bir dakika bakın ben buldum cesedi, söyleyebilir miyim?
Tamam.
Medbay'de buldum bu arada cesedi.
Tamam.
Ben kamera odasındaydım.
Tamam.
Kamera odasını izledim ama bir an bağlantım kesildi. Yani internetim çekmedi. Ondan sonra orada bir şey yapamadım. İnternetin yanına gittim çeksin diye. Orada görmedim bir şey. Ama ondan sonra Medbay'e gittiğimde de orada ceset vardı.
Şu anda ben Ebrar'ı sadece bir kere gördüm.
Bir şey diyeceğim.
O da nerede? En son başta görmüştüm zaten Ebrar'ı. Sonra görmedim. Beyza'yı en son görev yaparken gördüm şeyde hani bir tane ateş fırlatma görevi var ya, orada şey de oldu, dosya yüklüyordu.
Ben suyu hiç görmedim mesela.
Suyu da yanımdaydı.
Biz Zümra'yla birlikte
Bir şey diyebilir miyim?
Hesap kart çekme görevinde oradaydı.
Bir dakika.
Su da olabilir,
bak
Bir şey diyebilir
Ebrar da olabilir.
biz Zümra'yla birlikte Navigasyon arasının oralardaydık.
miyim?
Navigasyon.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar ölenler konuşmasın.
Ebrar sanırım ventten çıktı kamera odasında. Çünkü ben kamera odasının içine girer gibi yaptım. Önünden geçtim yani. Ebrar ventin üstünde duruyordu. Sonra çekildi gitti.
Ben ne yaptım biliyor musunuz? Kameradan aşağıya indim. Ondan sonra aşağıdan yukarı çıktım. Öyle dolanırken zaten geri dönüp Medbay'e geldiğimde zaten cesedi buldum.
Peki.
Şu anda emin değilim ama iki kişiden şüpheliyim zaten.
Tamam, oy verin o zaman.
<laughs> Söyledim de.
Hayır, birine vereceğiz sonuçta.
Yani sonra hemen düdük, düdük diyorum ben.
Biri var ona vermedim ben.
Ben sudan şüpheleniyorum.
Butona işte. Düdük diyorum ben.
Ben sudan şüpheleniyorum.
Kesin Ebrar ama ona vermedim ben.
Yani suyu bir kere gördüm.
Verdim oyumu.
Ebrar.
İki
Arkadaşlar ben Ebrar'a verdim çünkü çok şüpheleniyorum ondan.
Ben sudan
<laughs> Muhtemelen değil ama olsun. Değilmiş. Yo şey. T dedi yani eşit. Şurayı yapayım. 20 tane yapmak çok kötü ya. Hiç sevmiyorum şu görevden, nefret ediyorum. Öf. 20 tane nasıl yapalım ya? Zümra, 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 Zümra. Hayır, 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 hayır. Hah. Bir dakika, bunlar ikisi beraber mi geziyor? Zümra ne yapıyorsun? Benim nerede görevim varmış? Admin'de görevim var benim. Beyza ölmüş. Bir şey diyeceğim. En son gördüğümde Zümra ile Beyza yan yanaydılar. O ateş etme yeri var ya, kaya vurma, oraya girdiler.
Ben şimdiye kadar hep sudan şüpheleniyordum ama Zümra'nın olduğunu düşünüyorum şu an. Şu an Zümra, Zümra.
Bence de Zümra. Beyza ile beraber girdiler taş odasına ve orada Beyza'yı öldürdü muhtemelen.
Ben kazandım arkadaşlar.
Ya yanında
Ve beni anca takip ediyordu.
Deme.
Var ya şu anda var ya ben
Evet. Zümra olduğunu biliyor. Ne?
bir daha güvenmeyeceğim.
Zümra sinirlendi.
En baştan biliyordum, biliyor musunuz Ebrar olduğunu?
Sırayla konuşabilir misiniz?
Ama bak Zümra, sen bana güveniyorsun ya, ben seni öldürmedim. Kıymetini bil. Yoksa ben seni gördüm zaten öldürebilirim.
<laughs>
Sırayla konuşuyorum.
Nasıl uydurdu ama Ebrar? Of. <laughs>
Ama var ya ben seni yapsam.
Öf ya, bir kere de imposter olayım.
Seni öldüreyim dedim. Ne yapayım?
Bıktım.
Söylüyorum.
Sen bana güven.
Bir impostor olamadım ya. Beyza evet yapıyor. Şöyle bir olmadığımı göstereyim. Görevim burada var. Ya kızım. Bırakma. <laughs> Kızım. Siz zaten Zümra ile Beyza'yı diğer bölümden tanıyorsunuz. Arkadaşlarımla Among Us oynadım bölümünden. Onu da izlemeyi unutmayın bu arada. O da çok güzel oldu. Diğer videolarımı da izleyin. <laughs>
Niye imposter?
Sen yalan söylüyorsun.
Hayır.
Nefis bir şey değil mi?
Hayır, yanıma geldin.
Nefis görev yapıyordu.
Kamerada yanıma geldin. Sonra ben uzaklaştım kameradan, sen de uzaklaştın ve koridordan beni
Bir şey diyeceğim.
Nefis görev yapıyordu.
takip ettin. Ondan sonra seni anladığımı anladım.
Bir şey diyeceğim.
Sonra
Ya Ebrar ismi boş yapıyor.
Konuşabilir miyim? Suçlandım, konuşabilir miyim?
Ebrar'ın ismi gözükmüyor.
Suçlandım, konuşabilir miyim?
Evet.
Tamam, suçlandım, konuşabilir miyim? Şimdi ben ilk önce elektriklerde security'ye elektrik şeyi gönderdim. Kablosu. Orada onu yan düzdürüyor, onu yan yaptım. Upper Engine'de görevim vardı. Baktım sen varmışsın security'de. Tekrar Upper Engine'de görevime gittim. Bu arada mikrofonu açtım. Ben Zümra yapma şeydi falan diye. Ondan sonra da Ebrar bastı. Beni kovalıyor dedi.
Hayır, kamerada beni kovaladın ama sen. Ben kameradaydım, yanıma geldin.
Kovalamadım orada. Ben orada görevimi yaptım. Ardından Upper Engine'e gittim. Çünkü Upper Engine'de de görevim vardı. Ben skip atıyorum.
Tamam hadi oy verin.
Ben Nefise'ye oy verdim.
Ben söyleyebilirim.
Ben de Nefise'ye oy
Söylüyorum yani.
Bence Nefise değil çünkü yanında
vereceğim.
Sonra ay Nefise'ymiş demeyin.
görev yapıyordu. Ben skip diyeceğim çünkü Nefise değil. Nefise olduğunu düşünmüyorum.
Acaba kim?
Ben düşünüyorum.
Var ya, yine beni kandırdıysalar çok kötü <laughs> olur.
Sen Nefise olduğunu benim yanıma gelip beni öldürüyordu kamera öldürmedi. Bilmiyorum sonra.
Şöyle tekrardan. Bak Ebrar olabilir ama Ebrar değildir. Beyza mı bilmiyorum. Bakayım şuradan. Kafeterya. Tamam. Kafeteryaya gideyim. Şurada. Heh. Şunu indirelim. Yaptığım her komutuna niye söylüyorum ben ya? Ebrar'ın ismi görünmüyor bu arada. O yeşil olan Ebrar söyleyeyim. Acaba ölü var mı? Onu çok merak ettim nedense. Nefize değil. Ondan eminim biraz biraz. Nefize ne yaptı orada? Şunu da indireyim. Ebrar mı bilmiyorum ama sanırım değil. Burada benim görevim yokmuş. Yapmıştım sanırım ya. Şöyle tamam. Şuraya yapayım. Hızlıca. Video da çok uzun <laughs> oldu. 27 dakikalık. Ebrar ölmüş.
Kızlar bana bakar mısınız?
Kim?
Dinleyebilir miyim? Dinleyebilir, dinler misiniz?
Tamam söyle. Ela.
Arkadaşlar. Ben Medbay'e gördüm. Beyza'yı gördüm. Medbay'e girdim. Medbay'den çıkmadı. Ve Medbay'e girip baktığımda Beyza yoktu ortalıkta.
Hem. Hem.
Sonra ben de tam emergency bakmaya gittiğimde de Ebrar'ı gördüm.
Nasıl gördün Ebrar'ı? <laughs> Ebrar'ı hep görürsün ki. Hayır. Kim katil?
Şeyini gördüm.
Ölümü bulmuş yani.
Aynen onu diyorum.
Ha tamam.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Daha demin Nefse dedim Nefse dedim ama Nefse değilmiş bu arada.
Zümra bana bir şey yazmış.
Söyleyeyim onu boş boş.
Zümra bir dahakine beraber dolaşalım.
Selam.
Ha ben yazdım.
Bence Beyza. Bence Beyza.
Beyza bilmiyorum. Ben skip'e basacağım.
Ben Beyza ile Zümra'nın sesini kapattım çünkü çok bağırıyorlardı. Hem de oyunda konuşuyorlardı. O yüzden hani neden konuşmuyorlar derseniz chatten yazmaları daha makul olur.
Ama onlar telefondan bağlanıyorlar yani.
Doğru bildim Beyza'ydı. Beyza çok iyi.
Açamıyorlar seslerini bir daha veya bir daha kapatmak isteseler oyundan çıkıyorlar.
Ela teşekkür ederim. Beni yerde bırakmadın ben.
Rica ederim.
Beyza'ydı.
Ebrar'mış, ay Beyza'ymış gerçekten.
Ya. Bana niye ilk defa hak veriyor ya? Bilmiyorum.
Su ve Zümra, ay Su ve Zümra diyorum. Beyza ve Zümra.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.